Daire şeklindeki kağıt AC boyunca katlandığında AB üssü C üçgeni elde ediliyor. Şimdi buradaki üçgeni buraya katladığınızda bu üçgenin aynısı elde edileceğini biliyorum. Açıortaylarını yazayım. Burada da aynı şekilde açıortaylar var. Bunlar da birbirine eşit. AB uzunluğumuz 20 birim olarak biliniyor. BC uzunluğumuz 15 olarak biliniyor. 15, 20, 25. Yani çemberin çapı 25 olarak biliniyor arkadaşlar. Yani burası 12,5, burası da 12,5 olarak geliyor. Bize G, G üssü arasındaki uzaklık sorulmuş. Ama biz şurayı biliyoruz bakınız. Burada çok önemli bir nokta var. Şurayı çizdiğim zaman bu ağırlık merkezinden geçecektir. Geçmek zorunda çünkü kenarı iki eşit parçaya bölmüş. 1'e 2 oranı olduğunu biliyorum. Bizim 25 birimse burası 12,5. 12,5'u 3'e bölersem ne olur? 3'e bölersek güzel bir şey gelmiyor ya. 5, 12,5, 7, 8 bölünmüyor tam. Her neyse çok da önemli değil demek ki. Onu bir ara böleriz. Bizden ne istemişti? G1, G2 arasındaki uzaklığı istemiş arkadaşlar. 15, 20, 25. Tamamı 25. Neyse oradan bir şekilde böleceğiz. Bakalım. Şuradan çizdim. Buradan da bunu çizdiğim zaman burası A, burası 2A. Burası B, burası da A, 2A. Aynı şey olacak. Aynı üçgen zaten. 2A şeklinde geldi. Şuraya dikkat edin. Buradaki parçayı bulmaya çalışacağım. Ama burada bir şey daha var sevgili arkadaşlar. Şurası. Şu iki nokta arasındaki uzaklık. Sonuçta bunlar üst üste katlandığına göre burası 90 derece midir? Evet. Burada 1 bölü 3 oranı olduğu için buraya x derseniz buranın tamamına da 3x demeniz gerekiyor. O zaman biz 3x'i bulursak x'i de bulmuş olacağız. 3x dediğim yer, çok dikkat edin, çok dikkat edin arkadaşlar. Şu bir ilk şekle geri dönüş yapıyorum. Şuradan çizdiğim şu dikmeyi bulmam yeterli olacak. H burası, burası 25 oldu. Biraz daha aşağı alsam daha iyi olur. 20, 15. 15 çarpı 20, H çarpı 25. 15 çarpı 20, H çarpı 25 oldu. 5'e böl 5, 5'e böl 4, 5'e böl 3, 3 kere 4'ten 12. Burası 12 ise bu tarafta 12 olacak aynı işlemden. O zaman 3x dediğimiz yer 24'e eşit. X dediğimiz yer 8'e eşit olacak arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı olacaktır.